Beşiktaş camiasını umutlandırmayın. Hasan Arat o transfer için gemileri yaktı. Müthiş bir video geliyor arkadaşlar. Sonuna kadar izlemenizi sizlerden isteyeceğim. Çünkü Beşiktaş bizim vazgeçilmemiz. Yani yaprak dahi kıpırdasa o kıpırdayan yaprağı sizlere haber olarak servis etmek istiyoruz. Gözümüz Beşiktaş'ın üzerinde. Gönlümüz de Beşiktaş'la birlikte artık gelecek sezon şampiyonluğa oynayacak kadroyu kursun. Beklentimiz bu yönde. Ve sezon sonunu e, en azından bir kupayla tamamlasın ve taraftarlarına şöyle bir heyecan, bir keyif versin, katsın diyebiliriz ki bu düşüncedeyiz. Yani iki takım arasına gidip gelen bir lig haline geldi. Beşiktaş'ın da arada olması gerektiğini düşünenlerden biriyim. Evet, gündem Beşiktaş'tan siyah beyaz ekibe gönül veren kalpleri siyah beyaz atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle isteğim kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak, bu çok önemli, bakın altını çizerek söylüyorum, bizleri desteklemeniz olacak. Çünkü Beşiktaş'ta yer almak istiyoruz. Milyonlarca taraftarı var. Dünyanın neresine giderseniz gidin karşınıza bir Beşiktaşlı çıkar ve sayenizde videolarımızın onların önüne düşmesini de istiyoruz. İşte bu siz bizler için büyük ama sizler için küçük olan hatırlatmayı yaptıktan sonra direkt Beşiktaş'ın gündemine gireceğim. Şimdi bir haber vereceğim. Ancak bu haberle ilgili olarak çok inandırıcı bulmadığımı ifade etmek istiyorum. Ama olur mu? Öyle yerlere bağlayacağım ki olması da muhtemel olan bir transfer haberi. Beşiktaş sekiz futbolcusuyla sezon sonu itibariyle yollarını ayıracak ve artı iki futbolcu daha olabilir. Hani dedik ya, iş transferde anlaşamadığı iki yerli isim var. Bana kalırsa Salih Uçan ismi olabilir. Yani olması gerekiyor çünkü gelecek sezon artık on iki yabancı ile oynanacak olan bir lig olacak ki hani değişime uğramadığı takdirde ha, kulüpler bastırır da yine eski düzen devam etsin derlerse ve fikrinde geri adım atar T F F olursa ki bir seçime gidecekler. Değişen şeyler olabilir ama şu anda kulüpler yapmış olduğu transferlerle zor zamanlar geçiriyor. Bakın Fenerbahçe'nin elinde on yedi tane yabancısı var. Trabzonspor kiralık verdiği halde kadrosunu boşaltamadı ve aynı şekilde Galatasaray ve Trabzonspor muzdaripler. Ama şunu ifade edeyim ki en çok muzdarip olan takımlardan bir tanesi Beşiktaş arkadaşlar. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Yönetim kurulu geldiğinde artık hayal satmayacağız dediler. Beşiktaş'ı düştüğü yerden ayağa kaldıracağız dediler. Zaten bir buçuk yılına geldiler. Onların da başarılı olması gerekiyor ki hani bir buçuk sezon sonra şunun şurasında bir yarım dönemi de gitti. Yani bir sezon sonra onlar da seçmenin önüne rahat rahat çıkıp oy isteyebilsinler. Tabii olur mu? Şimdi gelecek sezon planlamasına şimdiden başlayan Beşiktaş'ta sekiz ayrılık kapıda. iki artı iki dedim. Cenk Tosun olabilir. Bakın Amerika'da bir takımla görüşüyor. Beşiktaş'la arasında uçurum var. Rakamsal bazda sanki anlaşma olmayacakmış gibi. Ama nitelikli futbolcuları kadrosuna katarak güçlendirmeye çalışan Siyah beyazları heyecanlandıracak asıl haber Brezilya'dan geldi. Şimdi ne alaka diyeceksiniz. Arabistan basını cılız halde yer verdi. O haberi paylaşacağım ama beni yalancı durumuna da düşürebilirler arkadaşlar. Olursa da mükemmel olur. Bakın olursa gerçekten harika cümleler kurabiliriz. Şimdi Galatasaray Icardi'si, Fenerbahçe'nin Szymański'si varken Beşiktaş'ın bu ayarda futbolcusu bulunmadığından dolayı taraftarlarını mest edecek bir transfer yapması gerekiyor. Ayağa kaldıracak, tribünleri çekecek, inandıracak bir transfer yapması. Hani derler ya, bir marka transfer, en baştaki marka transfer. Bunu yapması gerekiyor ama dediğim gibi hani o bahsedecek olduğum ismin olabilirliğine biraz inanıyorum. Niye biraz inanıyorum? Onu da açıklayacağım. Şimdi Arabistan Ligi'nde lider Al Hilal ile ikinci sırada bulunan Al Nasır arasında totalde yedi puan fark var. Bakın Al Hilal Jesus'un takımı elli altı, Al Nasır kırk dokuz puanda ikinci sırada. Şimdi diyeceksiniz ki ne alaka? Çünkü futbolcu oradan gelecek. Gelirse tabii ki olursa ve habere göre Al Nasır şampiyon olamadığı takdirde takımını dağıtacak. Şu anki kadrosunun en skorer ismi olmasına rağmen gözden çıkaracak olduğu ismin de Talisca olduğunu ifade ettiler. Şimdi tamam, dağıtabilir, olabilir, yeni bir kadro kurabilir. Onlar da para bol, yeni futbolcular, yeni yıldızlar kadrosuna, hani süresi dolmuş yeni yıldızlar da kadrosuna katabilir. Bu gayet doğal bir şey. Ama bunca transfer yaptıktan sonra bu kadar pahalı takım Al Hilal'e şampiyonluğu kaptırmasını kendilerine yediremiyor olsa gerek ki transfere doğru bir hızlı dönüş yaptılar. Şimdi onlar da böyle düşünüyor. Olur mu dersiniz? Bence dediğim gibi zor. Ha, çıldırdıysa başkan başka bir şey. Bakın çıldırdıysa Talisca transferi için gemilerin yaktığını ve taraftarlarını ayağa kaldırarak böyle bir ismi hediye etmek istediğini ifade eden Brezilya basını var. Yani bizim ligi bizden daha iyi takip ediyorlar demek ki. Ve Talisca transferi, hani ateş olmayan yerden duman çıkmaz ama biraz evvel ifade ettiğim gibi Fenerbahçe'nin osu var, Galatasaray'ın busu var, yani yıldızlar anlamında Beşiktaş'ın böyle bir yıldızı devre arası geldi. Bakın geldi. Şimdi oradan bağlayacağım olayı. El Musrati isminde bir Libyalı ön libero'ya imza attırdı ve satın alma opsiyonu on on iki milyon avro civarlarında bir rakam. Ve Beşiktaş bu transferi gerçekleştirmek istiyor ve bu oyuncuya sezon başı birçok takım talipti. Bakın Fenerbahçe, Galatasaray da talipti. Pahalılığından dolayı transfer edememişti. Ve Beşiktaş dedi ki ben yapacağım bu transferi. Yaptı ve sezon sonu mutlu kalırsa ki muhtemelen de kalacak, El Musrati transferini gerçekleştirecek. Şimdi şurada duralım. El Musrati'ye on on iki milyon bandında bir rakam veren Beşiktaş Talisca'ya neden vermesin? Şimdi ben burada bağlanıyorum. Demek ki başkan bu işin bu şekilde yürümeyeceğini anlamış olsa gerek ki birkaç tane böyle yıldız, gerçek yıldız anlamında transfer yapmak istiyor. Aksi takdirde dediğim gibi başarısız olduğu takdirde çabuk unutulanlar arasında bir buçuk sezon sonra sandığa gitmiş olacak. Ama bir Talisca'nın olması, şimdi arkasında El Musrati bir kendine gelsin, Bir de stoper haberimiz olacak. Bunu ben değil Almanlar duyuruyor. Bir bilgi daha vereceğim. E, tabii ki çok daha başka bir Beşiktaş'tan bahsedeceğiz. O zaman deriz ki hani Beşiktaş şu anda bulunduğu yerlerde değil, yani şampiyonluktan bahsedecek olan bir takım haline gelecek. E, bakıyorsunuz lige çok transfer yaptı ama hiç transfer yapmış gibi yoluna devam ediyor. Ha, biraz toparladı bu son haftalarda. Olması gereken de buydu ve biraz daha toparlayacak, bunu da ifade edeyim. Ve Semih Kılıçsoy ile ilgili olarak gelişmeler var ama benim edindiğim bilgi elli milyon avrodan aşağı teklif gelmese Semih'i ellerinde bir yıl daha tutacakları yönde, yapması gerektiği de bu. Eğer ki bir kadro tadilatına gidip de ben sıkı bir kadro kuracağım derseniz Semih gibi oyuncuyla vedalaşabilirsiniz de vedalaşmamanız gerekiyor. Çünkü oradan böyle bir rakam gelirse o transferleri daha rahat yapacaklar. İşin doğrusu yaz transfer döneminde kim Semih Kılıçsoy gibi bir isim gelip de Beşiktaş'ın kurtarıcısı olacak diye söz edebilirdi. Kimse bilmiyordu. Fakat böyle bir piyango oldu. Evet, gelelim şimdi diğer transfer haberine. İşin doğrusu Beşiktaş büyük tadilata gidecek. Yani yenilenecek ve zaten başka çaresi yok. Bunları ben not aldım. Şampiyonluktan bahsedebilmesi için güçlenmesi gerekiyor. Elzem hale geldi. Son adımlarını sezon sonuna bıraktı. Devre arasında iki tane imza attırdı ama son adımlarını sezon sonuna bıraktı. Çünkü isteyip de alamadığı futbolcular oldu. Haliyle böyle marka isimleri getirebilmek için devre arası daha fazla açılmak istemediler ve sezon sonuna bıraktığı önemli transferler oldu. Olacak da normaldir. Ha şunu da belirteyim arkadaşlar. Beşiktaş'ın şu anda kapısında yatıp kalkan menajerler var. Kulübe yakın olduğum için biliyorum. Siyah beyazların hani isteyip de alamadığı futbolcular dışında elli ila yüz arası şu ana kadar gidip gelen menajerler olduğu yönünde, tam rakamı bilmiyorum. Bilgiler geldi ki normaldir. Hani çok da transfer yapacağından ötürü. E, tabii ki onları dinliyorlar. Tavsiye ettikleri futbolculara bakıyorlar ama belirledikleri de futbolcular var. Alabilirlerse öncelikleri var. Şimdi gelelim o önceliğe. Almanlar duyurduğu için ben size söylüyorum. Aktaracağım bir de stoper ki hani mevcut stoperlerden Joe Varol'u getirdi, oynatmayan bir teknik direktör var. O da kiralık olarak geldi. Ve Ahmet'in performansından ne sizler ne de diğer Beşiktaşlar mutlu değil arkadaşlar. Ve bu şartlar altında bir yurt dışı basın haberine göre şöyle bir stoper haberi düştü. Yani ben de sizlere aktarayım. Alman basının iddiasına göre haberin detayında iki bin yirmi dört yirmi beş sezonun hamlelerinde başlayan siyah beyazlarla diyorlar. Öncelikle bölgelerinin başında stoperin olduğunu bile yer verdiler. Yani stoper olduğunu <laughs> onlar bizden daha iyi biliyorlar. Yani detaya bakar mısınız? Beni şaşırttılar. Kara Kartal'ın diyor. Bakın Kara Kartal diyorlar bir de. Gündemindeki isimlerden biri de Robin Knoche. Nenad Bjelica'nın çalıştırdığı Union Berlin'de forma giyen Knoche, Hırvat teknik adamın vazgeçilmez isimlerinden biri haline geldi. Şimdi Beşiktaş otuz bir yaşındaki Alman stoperi şimdiden kancayı takmış durumda. Ben biraz araştırdım. Olayın doğruluğu payı var mı yok mu diye. E, sağlam bir stoper arıyor. Yaşına başına bakılmaksızın. Çünkü Baktığın zaman otuz üç yaşına gelmiş olan ve çok memnun kaldığı ama tut, elinde tutamadığı bir eski futbolcusu var geçen sezondan. Neydi adı? Bir anda unuttum ama unutulacak da bir isim değil. Hani kısa kaldı. Neyse, biz oyuncunun biraz kariyerine baktık. Evet, Beşiktaş bu tür oyuncuları listesine alıyor. Doğru. Evet, doğru. Hatta şu anda bana gelen bilgi otuz yaşı üzerinde birçok futbolcu da listesinde bulunduruyor. Şimdi bu futbolcu beş yüz yedi resmi maça çıkmış. Sakat da değil, sağlam, güzel de bir futbolcu. Bakın oynayan da bir isim. Kariyerini Almanya dışında çıkmayan deneyimli savunmacı Robin Knoche uzun soluklu Wolfsburg macerasının ardından diyorlar iki bin yirmi yirmi bir sezonunda başında Union Berlin yolunu tutmuştu. Kariyerinde beş yüz yedi maça çıkan diyor Alman Panzeri. Ve onlar bu şekilde hitap ederler futbolcularına. Bu periyotta otuz bir gol atarken on beşte asist yapmayı başarmış. Şimdi oynayan bir futbolcu, gözden düşmemiş olan futbolcu, teknik direktörünün beğendiği bir futbolcu, tabii ki tadından yenmez bir transfer olacağını ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.